Bunları en sıkıntılı zamanda <laughs> şu tefsirleri en sıkıntılı bir hapis hayatında yazmış. En sıkıntılı. Afyon hapishanesinde çok eziyet etmişler üstada. En sıkıntılı 30. Lem'a emsalsiz bir harika eser. Fert, Hay, Kayyum, Hakem, Adl, Kuddus isminin izahı emsalsiz bir şey bu. Yani onu bütün şeylerden, bütün alakalardan ayrı, asude, sadece havanın sesi, sadece kuşların sesi, sadece de suların şırıltılarının sesinin olduğu yerde yazılabilecek şeyler yani. O hapishane hayatında bunların yazılmasını izah etmek mümkün değil. Risale-i Nur'un en üstün tefekkür risalesi 30. Lemmadır. En zor şartlarda yazılan. Çok ağır. Nasıl yazmışlar bilemiyorum. Bu harika şeyler bunlar. Başlı başına harika yani. Mucize demiyorum, başlı başına harika şeyler bunlar. Yani şunun o hapishane şartlarında yazılabilmesi, İşaratül İcaz'ın at sırtında yazılabilmesi, şu 30. Lem'anın hapishane şartlarında, Afyon hapishanesi şartı. Akşam namazından sonra diyor, ta sabahın kuşluk vaktine kadar tuvalet kapıları kapalı. Nasıl yazılacak bu incelikler, nasıl olacak? Başlı başına harika, başlı başına. Sadece bunların yazılmış olması bile başlı başına harika bir şey. Daha ilerisine dilim varmıyor. Buyur, dersimize devam edelim.
Hem sikke-i ehadiyete nazarları çevirmek ve kalpleri celbetmek için o sikke-i ehadiyet üstünde gayet cazibedar bir nakış ve gayet parlak bir nur ve gayet şirin bir halavet ve gayet sevimli bir cemal ve gayet kuvvetli bir hakikat olan rahmet sikkesini ve rahimiyet hatemini koymuştur.
Evet, o rahmetin kuvvetidir ki zişurun nazarlarını celbeder, kendine çeker ve ehadiyet sikkesine isar eder ve Zât-ı Ehadiyeyi mülâhaza ettirir ve ondan اِيَّاكَ نَعْبُدُ ve اِيَّاكَ نَسْتَعِينُ deki hakiki hitaba mazhar eder. İşte Bismillâhirrahmânirrahîm Fâtiha'nın fihristesi ve Kur'ân'ın mücmel bir hülasası olduğu cihetle bu mezkur sırr-ı azimin ünvanı ve tercümanı olmuş.
İşte
İşte Bismillâhirrahmânirrahîm Fâtiha'nın fihristesi ve Kur'ân'ın mücmel bir hülasası olduğu cihetle bu mezkur sırr-ı azimin ünvanı ve tercümanı olmuş.
deniliyor ki harfte Kur'an'ı görmeyen alim olamaz. Bir Kur'an harfinde Kur'an'ı okuyamayan alim olamaz diyorlar. Alim değildir. Bir harfi Kur'an'da Kur'an'ın tamamını okuyamıyorsa alim değildir. Bismillahirrahmanirrahim Kur'an'ın mücmel bir hülasası. Demek ki ehlinin elinde Bismillahirrahmanirrahim ile tüm Kur'an'ı hem yazmak hem manasını okumak mümkündür. Mücmel bir hulasa. Bir harfi Kur'an'da Kur'an'ın tamamını okuyamayan alim değildir diyorlar. Bunu İbriz güzel izah ediyor. El İbriz güzel izah ediyor. Teknik de öyle, teknoloji de öyle yani. Şimdi bir avuç okyanustan bir avuç suyla okyanusun tamamını okumak mümkün değil mi? Laboratuvara koyduğun zaman. He? Teknoloji bunu ispat etmiş. Bir avuç su götür laboratuvara, okyanusta ne var? Okyanusun bütün mahiyetini o bir avuç suda okuyabilirsin. Tahliller neticesinde.
İşte bir harfi Kur'an tahlil yani Kur'an'ı içine alıyor. Bir avuç su, okyanus yanındaki bir avuç su gibi. Kur'an'ın tamamını içine alıyor. Eğer onu okuyabilme gücü, kabiliyeti, hakkı bir alimse o bir harften Kur'an'ı hem yazar hem okur. Hem yazar hem okur. Bismillâhirrahmânirrahîm. Kur'an'ın mücmel bir hülasası. Bismillâhirrahmânirrahîm. Kur'an'ın mücmel, kısaca bir hülasası.
İşte Bismillâhirrahmânirrahîm Fâtiha'nın fihristesi.
Fâtiha'nın fihristesi. <laughs> Fâtiha'nın fihristesi. Alemi Allah, alemi bir noktada, bir noktaya doldurur. Allah alemi bir noktaya sıkıştırır. O bir nokta alemi bütün tafsilatıyla izah edebilir. İşte hakiki ulemanın sırrı bu. Hakiki ulemanın sırrı bu. Hakiki ulemada tıkanma olmaz. Hangi ilim dalı olursa olsun o dalda tıkanma olmaz. Onun en kemal noktasını sana izah edebilir. Çünkü Rabbimiz alemi ona doldurmuştur. Alem neyse o nokta odur. O alim odur. Onun için mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Rabbani radıyallahu anh öyle emrediyor. Alem, Allah alemi bir noktaya doldurur diyor. <laughs> Alemi bir noktaya doldurur. Büyüklerle olan işte zorluk olmaz. Hiç. Büyüklerle olan işte zorluk olmaz. Alem çünkü o. Onun için İbrahim Hakkı Hazretleri ey canı alem diyor. Ey canı alem sevgilisine, mürşidine, ey canı alem. Öyle güzel bir tabir ki. Ey canı alem.
Alemin canı Kutbu Medar Hazretleri. Ya.
İşte Bismillâhirrahmânirrahîm Fâtiha'nın fihristesi ve Kur'ân'ın mücmel bir hülasası olduğu cihetle bu mezkur sırr-ı azimin ünvanı ve tercümanı olmuş. Bu ünvanı eline alan rahmetin tabakatında gezebilir. Ve bu tercümanı konuşturan esrar-ı rahmeti öğrenir ve envar-ı rahimiyeti ve şefkati görür.
Molla Hamid, Allah ona rahmet etsin, İlk talebeleri arasında Van'da kalenin dibindeki medresesinde ders yaparken Üstad, Kur'an ayetine bir tefsir yapıyor. Hepsi alim, yüksek alim. Talebeleri yüksek alim üstadın. Hepsi durup bakıyorlar. Bu nasıl tefsirdir? Üstad diyor, bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Hüküm. Seyda, biz tefsirlerin hepsini biliriz. Yüksek alimler talebeleri. Bu nasıl tefsirdir? Bundan sonra böyle diyor. Bundan sonra böyle. Sır doldurulmuş. Allah bir damlaya kainatı sıkıştırmış. Müşkülat yok. Müşkülat yok. Bundan sonra böyle diyor. Hem yürek ister, hem çap ister bu söz. O güne kadar geleni değiştiriyor. Bundan sonra böyle. Evet. Evet.
İşte Bismillâhirrahmânirrahîm Fâtiha'nın fihristesi ve Kur'ân'ın mücmel bir hülasası olduğu cihetle bu mezkur sırr-ı azimin ünvanı ve tercümanı olmuş.
Bu ünvanı eline alan rahmetin tabakatında gezebilir. Ve tercümanı konuşturan ve bu tercümanı konuşturan esrar-ı rahmeti öğrenir ve envar-ı rahimiyeti ve şefkati görür.
Ve bu tercümanı konuşturan, yani Bismillâhirrahmânirrahîm, bunu konuşturan ne yaparmış?
Esrar-ı rahmeti öğrenir ve envar-ı rahimiyeti ve şefkati görür.
Tamam.
Beşinci sır.
Sual var mı? Tatlı bu dersleri kesmemek lazım ama uyku vakti geçiyor. <laughs>